Bizim çocuklar, A milli takımımız gruba 3 puanla başlamış. Fenerbahçeliler ise bizim Kerem Aktürkoğlu'muz var sevincini yaşıyorken, Sarı lacivertlilerde 8 yıllık başkanlık döneminde tam 334 gün yani bir yıla yakın takımını teknik direktörsüz bırakan Ali Bey'in önüne gelen hoca listesi açıklandığı gibi sürpriz Aykut Kocaman iddiası ortaya atıldı. Neler mi oldu? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fenerbahçe camiasının iyi ki getirmişiz dediği transferi Kerem Aktürkoğlu İstanbul'a iner inmez en şerefli kulübe geldim açıklamasından sonra çıldıran yorumcu Erman Toroğlu, Ekol TV ekranlarında Kerem için milli takımı almayın, takımın havasını bozmaya hakkı yok. Milli takım iki maçtan mağlup çıkarsa sorumlusu Kerem'dir konuşmalarıyla ortalığı yangın yerine çevirmesinin ardından Fenerbahçeli Kerem Gürcistan'a attığı iki golle nefis cevap vermiş. Fenerbahçeli taraftarların yüreğine su serptiği gibi. Şimdi Erman Hoca Kerem'in attığı bu iki gole ne diyecek merakla beklenmeye geçilmişken, güzel bir takım kurulmasına rağmen hala hocasız olan Fenerbahçe'de ise teknik direktör konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Son dakika düşen haberlere göre Gürcistan-Türkiye maçı sonrası muhabir Arda Birben şaşırtan iddiayı ortaya attı. X hesabından Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Vincenzo Montella için TFF Başkanı'yla görüşecek paylaşımını yaptı ve bir diğer muhabir Senat Ok'a göre ise kabul etmesi halinde Fenerbahçe yönetiminin teknik direktörde bir numaralı adayı Spalletti şeklinde. Diğer yandan Kanarya'da ise gün içinde yönetim kurulu toplantısı sona erdi ve hoca konusunda resmi açıklama bile geldi. Öyle ki yöneticilerden Hamdi Akın, İsmail Kartal'la anlaşırken sportif direktör Devin Özek'in görüştüğü isimler de masaya yatırıldı. Yapılan toplantı sonrası bir kez daha görüşme kararı alan yönetim, teknik direktör için son kararı ikinci toplantıya erteledi. Hangi teknik direktöre ihtiyaç duyulduğu konusunda Devin Özek, bütün adaylar hakkında kapsamlı bir sunum yaptı. Tüm teknik adamların oyun stilleri detaylı bir şekilde değerlendirildi. Fenerbahçe'de ince eleyip sık dokunan bir süreç yürütülüyor ve artık son dönemece girilmiş durumda. Kulüp binasında gerçekleşen toplantının ardından yönetim kurulu üyesi Hulusi Belgü açıklamalarda bulundu. Futbol A takımı için 4 teknik adam üzerinde durulduğunu ifade eden Belgü, Devin Özek 4 adayla görüştü. Listeye farklı adaylar da eklendi. Çıkanlar da oldu. Listedeki hocalarla görüşülecek. Nasıl bir hocaya ihtiyaç olduğuna dair Devin sunum yaptı. Eksiler, artılar konuşuldu. Listedeki isimlerle nihai görüşmeler artık yapılacak. Koşullar öğrenilecek. Hafta başına kadar hocamız belli olacak diye konuştu. Peki bu listedeki hocalar kim? Fenerbahçe'nin teknik direktör adayları kim soruları sorulmaya başlanmışken, muhabir Sercan Hamzaoğlu ise kulüp içinde yaşanan hoca konusundaki gelişmeleri bizlerle paylaştı. İsmail Hoca'nın çok yaklaştığını ancak yabancı hocalarla da görüşüldüğünü aktaran Hamzaoğlu X hesabından. Sabah saatlerinde İbre İsmail Kartal'dan yanaydı. Devin Özek yabancı seçeneğine daha sıcak. Terzic hazır. Spalletti 2 gün süre istedi. Yönetim kurulu toplantısı öncesi İsmail Kartal imza aşamasına gelmişti. Yöneticilerin önemli bir kısmı da kısa vadede başarı için İsmail Kartal'ı istedi. Sportif direktör Devin Özek, yabancı teknik adamlarla yapılan görüşmelerin raporlarını sundu. Şu an için iki isim öne çıktı. Edin Terzic hemen göreve başlamaya hazır. Luciano Spalletti ise düşünmek için 2 gün süre istedi. Başkan Ali Koç da son kararı vermek için pazar gününe kadar düşünecek paylaşımını yaptı ama Play Spor'da tam tersine heyecanlandıracak hoca haberini verip Aykut Hoca'yı öne attı. Buna göre Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bu gece Domenico Tedesco ile bir görüşme gerçekleştirecek. Görüşmenin olumlu geçmesi halinde Tedesco, Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olacak. Aksi durumda ise İbre yeniden yerli hocaya dönecek. Yerli teknik direktörler arasında en güçlü aday Aykut Kocaman şeklinde ve gazeteci Yağız Sabuncuoğlu ise Gürcistan'a karşı alınan galibiyet sonrası Kontrat YouTube canlı yayınında Fenerbahçe gündemine dair önemli gelişmeleri bizlere aktardı. Merak edilen teknik direktör konusunda İsmail Hoca ile yapılan konuşmayı açıklayıp Emre Belözoğlu'na değinen Sabuncuoğlu yayında. İsmail Kartal, Spalletti, Postecoglou ve Tedesco dörtlüsünden elenenler oldu. Bu listeye yeni isimler de eklendi. Sabah saatlerinde İsmail Kartal Fenerbahçe'nin hocası oldu diye haberler çıktı. Bu haberler doğru değildi. Bir yakın dostum İsmail Hoca ile konuştu. İsmail Hoca, Fenerbahçe'ye gelmesem bu sefer de Fenerbahçe'yi reddetti derler diyor derken, Sabuncuoğlu'na Emre Belözoğlu sorusu sorulduğunda ise Emre Belözoğlu bir gün Fenerbahçe'ye gelecek, Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak, tarihe not olarak düşülsün sözlerini sarf etti ve transferde 8 numara mevkisinde takviye olacağını açıklayıp İsmail Yüksek'e seslenip toparlanmasını isteyen bir ricada bulunan Sabuncuoğlu devamında.
Yusuf Akçiçek'ten 22 milyon euro geldi. Geldiği gibi Fenerbahçe, geldiği gibi yönetim Kerem Aktürkoğlu, Ederson ve Asensio'yu aldı. Fırsat transferi için bir orta saha takviyesi olabilir ama olmazsa da sürpriz değil benim için. Bu arada İsmail Yüksek kardeşimden rica ediyorum. Kendisini toparlasın. Bugün toparlanma emareleri de gösterdi. İyi bir görüntü verdi. İsmail Yüksek kendisi için Atletico Madrid ve Leverkusen tarafından scout gönderilen bir oyuncu. İkinci ligden tırmana tırmana buralara kadar geldi konuşmalarını yaptı. Ayrıca yorumcu Uğur Karakullukçu da No Spor ekranlarında İsmail'e gelen tekliflere değinip yayında. İsmail Yüksek bence muazzam bir oyuncu. Ben 15 milyon euroya bir İsmail Yüksek bulmanın kolay olmadığını düşünüyorum ifadelerini kullanırken muhabir Ertan Süzgün de transfer haberini verdi. Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü Sergen Yalçın'ın imkanların oluşması halinde İsmail Yüksek'in Beşiktaş'a transferini istediğini son dakika olarak verdi. Açıkçası Sergen Hoca imkansız bir transferi kadrosunda görmek istiyor gibi. Şampiyonluk yolunda galiba Fenerbahçe yönetimi kadrosundaki ligin en iyi yerli altı numarasını ezeli rakibine öyle kolayca vermeyecek gibi duruyor. Herkes Trabzonspor değil tabi. Peki soruyoruz. Eğer Başkan Ali Koç'un önüne Serdal Adalı tarafından Uğurcan'a ödenen bonservis ücreti gibi tam 36 milyon euro rakamında bir para gelirse Fenerbahçe yönetimi nasıl bir cevap vermeli? Siz olsanız İsmail'in bu fiyatlara gitmesine izin verir miydiniz?